Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PancakeSwap hatası olan Slippage Tolerans hatasını nasıl çözebiliriz onu göstereceğim. Öncelik olarak sıcak cüzdanımız olan Trust Wallet cüzdanımıza giriş yapıyoruz. DApp sekmesinden PancakeSwap'ımıza girelim. Hesabımız açık. 0x4C ile bağlıyız gözüküyor. Sol taraftan Trade kısmından Exchange diyoruz. Size ben Baby Doge Coin üzerinden örnek vereceğim arkadaşlar. Bu coin'den örnek verme sebebim Toko ekonomisi %5 holder'lara dağıtım, %5 sokak köpeklerine yardım, %1 yakım, %1 de PancakeSwap'ın kendi kayması olduğu için totalde %12'lik bir slippage toleransa ihtiyacımız var. Şimdi örnek olarak ben bir tamamını satayım. Bakalım satabilecek miyiz? Alta da bastı koyalım. Swap diyelim. Confirm swap dedik. Fark ettiyseniz bize hata verdi arkadaşlar. Bu hatayı verme sebebi bizim slip'imizin %1 olması. Biz bu hatayı nasıl çözeriz? Exchange kısmından trade token in an instant diyor. Onun hemen yanında 3 çizgi alt alta gözüküyor arkadaşlar. Tıklıyoruz. Şu bir olan kısım, biz burayı dediğim gibi arkadaşlar Baby Doge için yapıyorum bunu. %12'ye ayarlıyoruz. Şimdi deneyelim bakalım olacak mı? Swap diyelim. Confirm swap. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana işlemi onayla ekranı verdi. Bu %12 her coin'de dediğim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Siz satacağınız token'ın veya coin'in kendi token ekonomisine bakarsanız eğer ona uygun bir şekilde %7, %5, %3, örneğin BNB'de %0.1 ile de satış yapabiliyorsunuz. Ama genelde PancakeSwap'ta yeni çıkmış bir token %3 ile %12 arasında bir slip'e ihtiyaç duyuyor. Bunu göz önünde bulundurun arkadaşlar. Herhangi bir sorun alacağınızı düşünmüyorum. Rahatlıkla böyle satabilirsiniz. Eğer tekrar yeniden farklı bir sorunla karşılaşırsanız yorum kısmında belirtin. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. İzlediğiniz için teşekkürler.